Kaç. Hey barış barış barış. Hop uh, barış barış. What? Ne basamıyorum. Ne basamıyorum. Zard is back. Zard Kefo. Selam tanışalım ben Kefo Paşa'la. Anlamsız sözlerim mucidi tek adam. Sen ne yapardın cebinde olmasa paran. Başarır mıydın? senede milyonları Çözemezsin, gözlerinle göremezsin Nereden geldiğimizi asla bilemezsin Sen değil miydin unutulur kefo diyen Şimdi manitan açıyor sense karpe diyen Do -do -do, büyüdüğüm City Burada kimse bilmez popu ya da rapi Biri yapıyorum dese dalga geçerler Ama kefo paşa sevdirdi kendini Yaşım on üçgen ayrıldım şehrimden Gittim bilmediğim yerlere neyim ben Hep dışlandım hiç sevilmedim ya sen Sevildin mi gerçekten Yaşantılar karakteri oluşturur Özgüvenim yüksek ezikliğimden Egom ise tavan rezilliğimden Aşk yok orayı karıştırma sen Hey çocuk kendine gel Hatırla merhameti Üzme artık aileni Dön evine Yapma Ben kefo paşalak mucidi tek adam Ceb -ceb Cebinde olmazsa paran Bir senede milyonları